Aşağıda bir DNA molekülünün kendini eşleme aşamaları verilmiştir. DNA molekülünün hatasız şekilde kendini eşlediği bilindiğine göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Eşleme sonrası oluşan DNA molekülleri bir eski bir de yeni zincirden oluşur. Doğru. Eşlemenin tamamlandığı bölgedeki yeni oluşan zincirlerin nükleotit dizilimleri aynıdır. Baktığımızda yeni oluşan zincirlerin nükleotit dizilimleri birbirleriyle aynı değil, farklıdır. Çünkü biri birinci zincirin yerine kalıp olarak görevi görürken diğeri de ikinci zincirin yerine kalıp olarak görev alır. Bu ifade yanlıştır. 3'e bakıyoruz. Eşleme tamamlandığında oluşan DNA'ların nükleotit dizilimleri aynı olur. Evet, yeni DNA'nın da oluşan nükleotit dizilimleri birbirleriyle tamamen aynı olacaktır. Burada yanlış olan cevap A seçeneği yalnız 2 olmalıdır. Aşağıda 1 ve 2 numaralı bezelyelerin fenotipleri ve bu bezelyelerin çaprazlanması sonucu oluşan 3 numaralı bezelyenin fenotipi verilmiştir. Bezelyelerde sarı tohum alelinin yeşil tohum alelinin baskın olduğu bilindiğine göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? 1. 3 numaralı bezelye melez döl genotipe sahiptir demiş. Şimdi sarı ile yeşili çaprazlıyoruz. Sarı burada baskın da olabilir, melez de olabilir. Yeşilin tek bir ihtimali var. O da çekinik olacak. Sonuçta çaprazladığımda ben yine sarı tohumlu bezelye elde ediyorum. Ancak burada oluşan sarı tohumlu bezelyeler kesinlikle melez olacaktır. Yani içlerinde yeşil tohumlu bezelye genotipine sahip olacaktır. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğrudur. 2'ye bakalım. 1 numaralı bezelyenin genotipinde yeşil tohum aleli bulunur demiş. Bu ifade doğrudur. Ya da doğru olabilir diyebiliriz. Ancak kesinlikle doğru diyemeyiz. Sarı tohumluyla yeşil çaprazlıyorum ve sonuçta sarı oluşmuş. Bu sarı baskın da olabilir, melez de olabilir. Bilmiyoruz. 3'e bakalım. 2 numaralı bezelyenin genotipi homozigottur. Evet, bu ifade de kesinlikle doğrudur. Çünkü çekinik olduğu için küçük a küçük a yani homozigot olacaktır. Burada kesinlikle doğru olan yargıların 1 ve 3 B seçeneği olmalıdır. Bir ırmak deltası bölgesinde kuş gözlemcileri ördeklerin yuvalarını bölgede bolca bulunan dikenli otların arasına yaptığını fark etmiştir. Yapılan incelemelerde ördeklerin bu dikenli otların içerisinde yuva yapması nedeninin hem yavrularını hem de kendilerini yırtıcı kuşlardan korumak olduğu anlaşılmıştır.
Ayrıca ördeklerin yuva yaptıkları otların dikenli yapısı nedeniyle at ve manda gibi otçul hayvanlar tarafından kolayca tüketilemediği de belirlenmiştir. Verilen olayla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A. Dikenli otların uç kısımlarının sivri olması otçullardan korumak için geliştirdiği bir adaptasyon olabilir. B. Ördeklerin dikenli otların içerisinde yuva yapması üreme ve yaşama şansları demiş. Ancak burada üreme ile alakalı bir durum yok. Yaşama şansı ile alakalı bir durum var. C. Dikenli otların geliştirdiği bu adaptasyon ördek ve yavrular için fayda sağlamıştır. Doğru. D. Ördeklerin geliştirmiş olduğu bu davranış ördek ve yavrularının çeşitli otçul canlılara karşı av olma baskılarını azaltmıştır. Evet, doğru. Burada yanlış olan cevap B seçeneği olmalıdır. Bilim insanları bazı tarım arazilerinde artan toprak tuzluluğunun bitki gelişimini olumsuz etkilediğini gözlemlemiştir. Bu soruna çözüm bulmak için tuzlu ortamlarda yaşayabilen mangrove bitkilerinden alınan tuz toleransı genleri, pirinç ve buğday gibi tarım bitkilerinin DNA'sına aktarılmıştır. Gen aktarımı yapılan bu bitkilerin normal bitkilere göre daha yüksek tuzlulukta bile gelişebildiği belirlenmiştir. Bilim insanları hem gen aktarımı sonucunda elde ettikleri tohumları ve normal tohumları tuzluluk oranı yüksek bölgelere ekerek çeşitli denemeler yapmışlar ve gözlem sonuçlarını aşağıdaki tabloya eklemişlerdir. Mangrove bitkisi ve pirinç bitkisi ile ilgili yapılan çalışma incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Şimdi toprak tuzluğuna dayanıklılık normalde düşük, gen aktarımı yapılan da yüksek olmuş. Su kaybı normalde fazlayken gen aktarımı yapılan da az. Büyüme hızı yine normalde düşükken gen aktarımı yapılan da normal oluyor. Yapraklarda solma oranı normal pirinç bitkisinde yüksekken gen aktarımı yapılan da düşük olmuş. A'ya bakıyoruz. Gen aktarımı mangrove bitkilerinin verimini artırmak amacıyla yapılmış bir biyolojik teknolojidir demiş. Ancak burada mangrove bitkilerinin verimini artırmıyor. Biz burada pirinç ve buğdayı yapıyoruz bunu. Normal pirinç bitkisini dayanıklı hale gelip verimli olmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla bu yanlıştır. B'ye bakalım. Biyoteknoloji sayesinde bitkiler çevresel olumsuzluklara karşı daha da dayanıklı hale getirilebilir. Doğru. C. Gen aktarımı yapılan bitkiler, gen aktarımı yapılmayan bitkilere oranla zorlu koşullara daha iyi uyum sağlayabilir. Evet, zaten bu tabloda da bunu görüyoruz. D'ye bakalım. Bu çalışma farklı türler arasında gen aktarımı yapılarak gerçekleştirilmiştir. Evet, burada farklı mangrove bitkisinden gen alıp pirinç ve buğday aktarıyoruz. Farklı türler arasında yapılmış. Yanlış olan cevap A seçeneği olacaktır.
Bir grup araştırmacı özdeş saksı bitkileri kullanarak kurdukları düzeneklerde 3 gün sonra oksijen miktarını ölçen cihazlardan birinci düzenekte olanın daha büyük bir değer gösterdiğini fark etmiş. Düzeneklerin her birinde bitkinin kullanacağı karbondioksit miktarı eşit. Oksijen miktarını ölçen cihazların farklı değer göstermeleri aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir diyor. Şimdi ikisine de günde eşit miktarda su verilmiş. Ancak ikisi de saksı bitkisi olmasına rağmen ürettikleri karbon oksijen miktarı farklı, kullandıkları karbondioksit miktarı eşitmiş. Burada fotosentezle ilgili bir durum var. Bunun sonucunda üretilen oksijen miktarı birinci örnekte daha fazla olmuş. A'ya bakalım, lambaların ışık verme süreleri aynı olursa birinci düzenekteki sarı, ikinci düzenekteki mor demiş. Ancak tam tersi olması gerekirdi. Mor ışıkta daha fazla fotosentez yapacağı için daha fazla oksijen vermesi gerekirdi. Bir de mor, iki de sarı deseydi doğru olurdu. Çünkü sarı ışıkta bitkiler daha az fotosentez yaparlar. B'ye bakalım. Lambaların ışık renkleri aynı ise ikinci düzenekteki lamba birinci düzenekteki lambaya göre daha uzun süre çalışmış olabilir. Yine yanlış. Çünkü ikinci düzenekteki daha fazla çalışırsa oradaki oksijen miktarı son durumda daha fazla olacaktır. Ancak bizim birincinde fazla olduğunu biliyoruz. Çünkü fotosentez daha fazla. C'ye bakalım. Lambaların ışık verme süreleri aynı ise birinci düzenekteki lamba kırmızı, ikinci düzenekteki lamba yeşil ışık yayıyor olabilir ifadesi doğrudur. Biraz önce de söylemiştik. Mor kırmızı ışıkta fotosentez fazlayken sarı yeşilde az olacağı için bitki son durumda birincide kırmızı kullanırsam oksijeni daha fazla verecektir. D'ye bakalım. Lambalar eşit süre aynı ışık rengini yayıyorsa birinci düzenekteki lambanın ışık şiddeti ikinciden daha az olabilir demiş. Ancak bu ifade de yanlıştır. O zaman yine daha fazla olması gerekirdi ki oksijen miktarı daha fazla olsun. Yani tam tersi olması gerekirdi. Burada doğru cevap C seçeneğinde verilmiştir. Manyas Kuş Cenneti göç mevsimlerinde flamingoların uğrak noktasıdır. Flamingo kuşları gagalarını suyun içerisinde gezdirip suda yaşayan mikroorganizmaları süzerek ve bazı deniz kabuklarını yiyerek beslenir. Beslenme sonrasında suya bıraktıkları dışkıları bu sulak alanlarda yaşayan yavru balıkların temel besinini oluşturmaktadır. Bu nedenle flamingoların yaşadığı bu bölgede birçok balıkçı kuş türü ve balıkçı kuşlarla beslenen avcı kuş türleri de yer almaktadır. Buna göre Manyas Kuş Cenneti'nde yaşayan canlı türleri arasındaki beslenme ilişkisi dikkate alındığında bu sucul ekosistem için ifadelerinden hangileri söylenebilir? 1. Flamingoların Manyas'tan göç etmeleri balıkçıl kuş sayısının artışına sebep olur demiş. 2. Küçük balık sürülerinin sağlıklı bir şekilde beslenebilmeleri bölgedeki avcı kuş sayısını olumlu etkiler. Evet.
3. Bölgedeki avcı kuş sayısındaki olağan dışı artış flamingoların besin bulma şansını artırır demiş. Ancak bölgede flamingoların deniz kabuklularıyla beslendiğini söylüyor. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. 1'e baktığımızda ise flamingoların Manyos'tan göç etmeleri balıkçı kuş sayısında herhangi bir artışa sebep olmaz. Bu ekosistem kendisini korumaktadır. Dolayısıyla burada da doğru cevap A seçeneği yalnız 2 olmalıdır. Su ayak izi bir bireyin, toplumun ya da ürünün üretimi sırasında doğrudan ve dolaylı olarak tükettiği toplam tatlı su miktarını ifade eder. Bu kavram yalnızca içme ya da temizlikte kullanılan suyu değil, tarım, sanayi ve enerji üretimi gibi dolaylı tüketimleri de kapsar. Örneğin 1 kilogram buğday üretimi için yaklaşık 1300 litre su gerekirken, 1 kilogram sığır eti üretimi için bu miktar 15.000 litreye kadar çıkabilmektedir. Su ayak izinin hesaplanması ülkelerin ve bireylerin su kaynaklarını daha verimli kullanmalarına yardımcı olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi su ayak izini azaltmaya yönelik yapılması gereken uygulamalar arasında yer almaz? A. Tarımsal sulamada damla sulama gibi su tasarrufu sağlayan yöntemlerin kullanılması. Doğru. B. Geri dönüştürülmüş suyun sanayi tesislerinde yeniden kullanılması. Doğru. C. Yağmur sularının toplanarak bahçe sulamada kullanılması. Doğru. D. Su kaynaklarını artırmak için daha fazla baraj yapılması. Ancak bu su ayak izini azaltmaya yönelik bir uygulama değildir. Burada suyu tasarruf edip daha verimli bir şekilde kullanmamız gerekir. Baraj yapmak bununla alakalı bir durum değildir. Dolayısıyla cevap D seçeneği olmalıdır. Aşağıda doğada gerçekleşen azot döngüsü şeması verilmiştir. Buna göre azot döngüsü ile ilgili hangisi doğrudur? Hayvanlar ihtiyaç duydukları azotu solunum yoluyla doğrudan havadan alır demişler. Ancak yanlıştır. Hayvanların bunu bitkileri yiyerek aldığını görüyoruz. Bitkiler de bunu topraktan alıyorlar. B. Bitkiler ihtiyaç duydukları azotu fotosentez yoluyla doğrudan havadan değil topraktan almaktadırlar. C'ye bakalım. Azot bağlayıcı bakteriler canlı kalıntılarındaki azotlu bileşiklerin ortaya çıkmasını sağlar. Burada ayrıştırıcı bakteriler azotlu bağlayıcı bakterilerle birlikte azot bağlayıcılar bağlıyor. Ayrıştırıcılar ayrıştırıp sonra azot ayrıştırıcı bakterilerle birlikte hayatta kalmasını sağlıyor. D'ye bakıyoruz. Azot ayrıştırıcı bakteriler azotlu bileşikler için yer alan azotu ortaya çıkararak atmosferdeki azot miktarını artırır. Evet, bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı da böylelikle D seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki düzenekte eşit zamanda eşit miktarda su boşaltan musluklar aynı anda açılıp boş A ve B düzenek özdeş kaplarına su akması sağlanıyor. Muslukların her ikisinden de su akışı tamamlandığında A ve B kaplarının tabanlarına takılan bir basınç ölçer ile sıvı basınçları ölçülüyor. Buna göre ölçülen sıvı basınçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A kabındaki basınç daha büyük ölçülür demiş ancak bu ifade yanlıştır. Musluk bu tarafta daha yukarıda olduğu için su onun olduğu seviyede daha çabuk biteceğinden dolayı A kabında daha az su dolacaktır. Derinlik az olduğu için de basınç az olacaktır. Ancak B kabına daha fazla su gireceği için basınç daha fazla olacak ve böylelikle B kabındaki basınç daha büyük ölçülecektir. C. Her iki kapta ölçülen basınçlar eşit değildir. Kap tabanlarında sıvı basıncı oluşmaz ifadesi de yanlıştır. Burada doğru cevap B seçeneği olacaktır. Muslukların konumlarına burada dikkat etmek gerekir. Bir grup öğrenci katı basıncının bağlı olduğu değişkenleri belirlemek için özdeş tuğlalar ve köpük bardaklar kullanarak çeşitli düzenekler kurup bu düzenekleri karşılaştıracaktır. Öğrencilerin kurduğu birinci düzenek aşağıdaki gibidir. Öğrenciler ikinci düzenek olarak aşağıdaki düzeneklerden hangisini kurup birinci düzenekle karşılaştırırsa katı basıncının bağlı olduğu herhangi bir değişkeni belirleyemezler. Şimdi katı basıncının bağlı olduğu bir ağırlık bir de yüzey alanı değişkeni vardı. İki ihtimal var. Birinde yüzey alanını sabit tutup ağırlığı azaltmak veya artırmak gerekir. İkincide ise ağırlığı sabit tutup yüzey alanını artırmak veya azaltmak gerekir. Şimdi baktığımızda köpük bardaktan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kullanıldığını görüyoruz. Köpük bardak sayısını azaltarak ağırlığı aynı tutarak yüzey alanının etkisini inceleyebiliriz. Ancak hem köpük bardak sayısını azaltıp hem de ağırlığı azaltırsak bunu yapmak doğru olmayacaktır. A'ya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 yüzey alanının aynı kaldığını ancak ağırlığın değiştiğini görüyoruz. Bu da olabilir. D'de ise yine aynı şekilde yüzey alanı sabit kalmış, ağırlık artırılmıştır. Dolayısıyla bunda da durum belirlenebilir ağırlıkla ilişkisi, ancak B'deki durum yapılamaz. Çünkü hem yüzey alanı azalmış hem ağırlık. Aşağıda bir yükün yukarı çıkarılması için kurulan düzenek verilmiştir. Düzenekte çevirme kolu döndürüldüğünde ip silindir üzerine sarılıyor ve yük yukarı doğru hareket ediyor. Buna göre kurulan bu düzenekte yukarı çıkarmak için çevirme koluna uygulanan kuvvetin daha az olması istenirse uygulamalarından hangileri yapılmalıdır? Yani burada kuvvetten kazancı artırmamız gerek. Burada aslında çevirme koluyla basit bir çıkrık düzeneği kurulmuş. Bakalım. 1. Makaranın çapı azaltılmalıdır demiş. Ancak yanlış. Burada zaten makara Bir kuvvet kazancı sağlamıyor. Sadece kuvvetin yönünü değiştiriyor. Dolayısıyla burada bizim çevirme kolunun uzunluğunu artırmamız gerekir. Böylelikle kuvvetten kazanç sağlayalım. 3'e bakalım. İpin sarıldığı silindirin çapı artırılmalıdır demiş. Ancak silindirin çapı artarsa kuvvetten kazanç olmaz, kayıp olur. Kuvvetin azalması için bizim bunu küçük r'yi azaltmamız gerekir silindirin çapını. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Büyük R artırılmalı, yani çevirme kolu. Küçük r ise ipin sarıldığı silindirin ise çapı azaltılmalıdır. Dolayısıyla buradaki uygulamalardan sadece A seçeneği yalnız 2 yapılmalıdır. Aşağıda özdeş cisimleri farklı yüksekliklere çıkarmak için oluşturulmuş eğik düzlemler verilmiştir. Eğik düzlemlerde kullanılan tahtaların eğimlerinin aynı olduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Soruda bize sürtünmelerin önemsiz olduğu da ayrıca belirtilmiş. Şimdi A seçeneğine bakalım. Her iki düzenekte de dinamometrenin gösterdiği değerler aynıdır. Eğim aynı olduğu için dinamometrenin gösterdiği değer aynı olacaktır. Yani her iki durumda da eğik düzlemin uzunluğu L ve yükseklikleri aynı oranda demektir bu. B'ye bakalım. Her iki düzenekte de uygulanan kuvvetler cismin ağırlığından azdır. Evet, kuvvetten kazanç olduğu için az olacaktır. C'ye bakalım. Her iki düzenekte de fiziksel anlamda yapılan işler eşittir demiş. Ancak bu ifade yanlıştır. Oran aynı olsa da yapılan iş farklı olacaktır. Çünkü cismin aldığı yolun fiziksel mesafesi farklıdır. Cismin ağırlığından az bir kuvvet uygulanacak. Dinamometredeki değerler aynı olsa dahi burada mesafe cismin kuvvetle aynı doğrultuda hareket aldığı yol eşit olmadığı için fiziksel anlamda yapılan işler eşit değildir. D'ye bakalım. Her iki düzenekte de kuvvet kazanç oranları eşittir. Evet, eğik düzlemin eğim oranı aynı olduğu için kuvvet kazancı oranı eşit olacaktır. Ancak fiziksel anlamda yapılan işler eşit olamaz. Çünkü kuvvetin aldığı mesafeler farklı olduğu için bunu söyleyemeyiz. Cevap C seçeneği olmalıdır. Suçluların saptanmasında büyük önem taşıyan parmak izlerinin görünür hale getirilmesi için farklı teknikler kullanılır. Bu tekniklerden biri de tozla ortaya çıkarma yöntemidir. Bu yöntemde parmak izinin bulunduğu düşünülen yüzeye özel tozlar serpilir. Toz parçacıkları parmak izini oluşturan ter ve yağ kalıntılarına tutunur. Ardından oluşan iz bir yapışkan bant yardımıyla yüzeyden alınarak incelemeye gönderilir. Uygulama sırasında en kritik nokta yüzeydeki ter yağ kalıntılarının taşıdığı yük ile püskürtülen tozun yükün birbirinin zıt olmasıdır. Böylece elektrostatik çekim artar ve iz daha net belirginleşir.
Aşağıda 4 farklı olay yerine ait yüzeyin yük durumu ile kullanılacak tozların yük durumları verilmiştir. Buna göre hangi olay yerinden alınan parmak izi incelemesinde en net sonuca ulaşılması beklenir diyor. Şimdi burada en net sonuca ulaşmak için yüzeyin yükü ile tozun yükünün zıt olduğu durumları bulmak gerekir. Birinci duruma baktığımızda zıt olarak bir terslik olduğunu, yani yukarıda negatif yüklerin aşağıda pozitif yüklerin çok olduğunu görüyoruz. İkinci olay yerinde aynı çekim kuvvetlerinin eşitliğinin var. Üçüncü ve dördüncü durumda ise buralarda bir nötrlük söz konusu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla en net bir şekilde yapıldığında birinci yüzeyde zıtlığın daha fazla olduğunu, böylelikle daha yoğun bir şekilde çekim kuvveti olacağını söyleyebiliriz. En uygun, en net sonuç birinci olay yerinde olacaktır. Başlangıçta nötr olan A çubuğu ve kumaş birbirine sürtülerek elektrik yüküyle yüklenmeleri sağlanmıştır. Daha sonra elektrik yükü ile yüklenen A çubuğu başlangıç yük durumları bilinmeyen X ve Y cisimlerine yaklaştırıldığında X cismini çekmiş, Y cismini itmiştir. Buna göre X ve Y cisimleri her ikisi de nötr halde iken ayrı teleskoplara ayrı ayrı dokundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi kesinlikle gerçekleşir diyor. Şimdi X'e yaklaştırdığında, çektiğinde birbirlerine yaklaşma olduğunda zıt kutuplar uç kısımda birikeceğinden dolayı burada bir nötrleşme meydana gelebilir çekme durumu olduğu için. Ancak Y'ye baktığımda her iki tarafta da aynı şekilde aynı yükler birikeceği için ve bunlar birbirini iteceği için son durumda yine her ikisi de aynı yüklü olarak yüklü kalmaya devam edeceklerdir. Bir nötrlenme durumu gerçekleşmeyecektir. Dolayısıyla ben Y'yi dokundurduğumda elektroskopun yaprakları kesinlikle açılacaktır. Ancak X'in yük büyüklüğünü bilmediğim için zıt yönlü olduklarını bildiğimden dolayı yaklaştırdığımda son durumdaki yük dengesi tekrar eski haline dönse de ben yüklü A'yı yaklaştırdığımda birbirini iten durumda her durumda da aynı yükte oldukları için nötr bir cisme yaklaştırdığımda son durumda yine Y cisminin dokundurulduğu elektroskopun yaprakları kesinlikle açılacak diyebilirim. Yerküre üzerinde bulunan bir yerleşim yerinde yıl boyunca yapılan ölçümler sonucunda ölçüm yapılan özellik 21 Haziran tarihinde en büyük değerini alırken 21 Aralık tarihinde en küçük değerini alıyor ama bu en küçük değer sıfır olmuyor. Buna göre ölçüm yapılan özellik ve ölçümün yapıldığı yerin yerküre üzerinde bulunduğu yer ile ilgili hangisi doğrudur? Yerleşim yeri güney yarımkürede bir yer ise ölçüm yapılan özellik gündüz süresi olabilir demiş. Şimdi 21 Aralık tarihinde en küçük değerini alıyorsa gündüz süresi en fazla olacaktır. Dolayısıyla en büyük değerini 21 Haziran'da değil 21 Aralık'ta alması gerekir. Dolayısıyla bu yanlıştır.
B'ye bakalım. Yerleşim yeri kuzey yarımkürede bir yer ise ölçümü yapılan özellik birim alana düşen enerji miktarı olabilir. Evet, 21 Haziran'da en büyük değerini alır. 21'de de en küçüğü alır ama sıfır olmaz. Bu ifade doğrudur. C'ye bakalım. Yerleşim yeri güney yarımkürede bir yer ise ölçümü yapılan özellik ışığın düşme açısı olabilir demiş. Ancak güney yarımküre 21 Haziran'da kış mevsimi yaşayacağı için ölçüm değeri en büyük 21 Aralık'ta olması gerekir. Yaz mevsiminde 21 Haziran'da kış olduğu için en düşük olacaktır. Dolayısıyla bu tersi olduğu için doğru değildir. D'ye bakalım. Yerleşim yeri kuzey yarımkürede bir yer ise ölçüm yapılan özellik eşit miktarda ışığın aydınlattığı alan büyüklüğü olabilir demiş. Ancak bu da doğru değildir. Kuzey yarımkürede 21 Haziran'da aydınlattığı alan daha dar olacaktır. 21 Aralık'ta daha geniş olacaktır. Dolayısıyla bu yine ters olur. Çünkü 21'de en büyük değeri alıyor. 21 Aralık'ta ise en küçük değerini alıyor. Burada doğru cevap B seçeneği olmalıdır. Aşağıda enerji dönüşümlerini göstermek için kurulan bir düzenek verilmiştir. Verilen düzenekte gerçekleşen enerji dönüşümlerden hangisi en son gerçekleşir? Şimdi önce pili buraya koyduğumuzda pile bağlı birinci motor elektrik enerjisiyle hareket enerjisine dönüşecektir. Sonra bu hareket enerjisi burada kayışı çevirecek, kimyasal enerjiye dönüştürecek. Bu kimyasal enerjiyle aktarılan bu enerji ikinci motorda tekrardan elektrik enerjisine dönüşecektir. Bu elektrik enerjisi de son durumda ampule gelerek ampulde ışık enerjisinin dönüşmesine sağlayacaktır. Yani elektrik enerjisi son durumda ışık enerjisine dönüşecektir. Dolayısıyla burada en son gerçekleşecek durum A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki periyodik sistemde metal, ametal ve yarı metal sınıfına giren elementler farklı renklerle boyanmıştır. Bu periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementlerden periyot numarası en küçük olan elementin bir ametal olduğu bilinmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu elementin bir özelliği olamaz? A. Bulunduğu grubun tamamı kararlı yapıya sahip olan soy gazlar olabilir. Doğru. Şuradaki element olursa bulunduğu gruptakilerin hepsi soy gaz olabilir. B'ye bakalım. Bulunduğu grupta ametal sınıfından başka element olmayabilir demiş. Doğru. 1A'da olursa olmaz. C'ye bakalım. Bulunduğu grupta yarı metal sınıfında bir element olabilir demiş. Evet, 4A'da olursa olabilir. Doğru. Yine çünkü birinci periyotta olacaktır. Aynı grupta bulunuyorlar ama periyot numarası en küçük olan burada üst kısımdaki olacağı için bu bulunduğu grupta yarı metal olabilir ifadesi doğrudur. D'ye bakalım. Bulunduğu grup 2A grubu hariç tüm gruplar olabilir demiş ancak 3A grubu da olabilir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır.
Aşağıda iki farklı deneyin yapılış aşamaları verilmiştir. Deney 1. İlk sıcaklıkları ve kütleleri aynı olan A ve B sıvıları özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılarak sıcaklık değişimleri karşılaştırılıyor. Deney 2. C sıvısından farklı kütlelerde alınıp özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılarak sıcaklık değişimleri karşılaştırılıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri bu deneylerden herhangi biriyle ilgili yazılabilecek sonuç cümlesi olabilir? 1. Sıvı cinsinin farklı olması sıvıların sıcaklık artışını etkileyen bir değişkendir. Bunu birinci deney için yazabilir. 2. Sıvılara verilen ısı miktarı sıvıların sıcaklık artışını etkileyen bir değişkendir. Bunu yazamaz çünkü hepsine özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısı vermiş. 3'e bakalım. Sıvıların madde miktarları sıvıların sıcaklık artışını etkileyen bir değişkendir. Bunu da ikinci deney için yazabilir. Dolayısıyla burada herhangi bir deney için yazabileceği sonuçlar 1 ve 3 numaralı sonuçlar olabilir. Turnusol kağıdı asit ve baz çözeltilerinde farklı renk alır. Asitler kırmızı turnusol kağıdına etki etmezken mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürür. Bazlar ise mavi turnusol kağıdına etki etmezken kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür. Tuzlu su nötr bir madde olduğu için her iki turnusol kağıdında da renk değişimi oluşturmaz. Yapılan bir deneyde içlerinde asit, baz ve tuzlu su bulunduğu bilinen 1, 2 ve 3 numaralı kaplara aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa hangi kapta hangi tür madde olduğu kesinlikle tespit edilebilir demiş. A'ya bakalım. Üçüncü kapta kırmızı turnusol kağıdı, ikinci kapta mavi turnusol kağıdı renk değiştiriyorsa, şimdi içlerinde asit, baz ve tuzlu su varmış. 1, 2 ve 3 numaralı kaplar var. Üçüncü kapta kırmızı turnusol kağıdı renk değiştirirse baz olabilir. Üçüncü kapta. İkinci kapta ise mavi renk değiştirirse asit olabilir. Ve birinci kaptakinde böylelikle tuzlu su olduğunu anlayabiliriz. B'ye bakalım. Mavi turnusol kağıdı birinci kapta renk değiştirip ikinci ve üçüncü kaplarda renk değiştirmiyorsa bu sefer hangisinin tuzlu su yani nötr, hangisinin baz olduğunu bulamayız. C'ye bakalım. Mavi turnusol kağıdı ikinci kapta renk değiştirip 1 ve 3'te renk değiştirmiyorsa yine aynı şekilde tuzlu su hiç her ikisinde de renk değiştirmeyeceği için hangisinin tuzlu su hangisinin asit olup veya baz olup olmadığını belirleyemem kesinlikle. D'ye bakıyorum. Kırmızı turnusol kağıdı ikinci kapta renk değiştirip birinci kapta renk değiştirmiyorsa ikinci kaptaki baz olabilir. Ancak birinci kaptaki hem tuzlu su olabilir hem de asit olabilir. Buradan da kesin olarak belirleyemeyiz. Burada doğru cevap A seçeneği olacaktır. Üçüncü kaptaki kırmızısı değiştiriyorsa baz, ikinci kaptaki mavi renk değiştiriyorsa asit, birinci kaptaki de kesinlikle tuzlu su olacaktır diyebiliriz.
Aşağıda kapalı bir kapta gerçekleştirilen bir deney verilmiştir. Bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Boş bir cam deney tüpüne katı naftalin parçaları konulup ağız kısmı tıpa ile kapatılır. Tüp alevden eşit uzaklıkta tutulup yavaşça ısıtıldığında kısa süre sonra katı taneciklerin kaybolduğu ve tüpün iç kısmında naftalin buharı oluştuğu gözlenir. Isıtma kesilip tüp oda sıcaklığında soğumaya bırakılınca iç yüzeyde parlak iğnemsi naftalin kristalleri birikmeye başlar. Şimdi buna göre seçenekleri inceleyelim. A. Naftalin soğutulduğunda kristal oluşması fiziksel bir değişimdir diyor. Buhar halindeki naftalin tekrar soğuyarak katı hale geçtiği için burada bir hal değişimi olduğundan bu bir fiziksel değişimdir. Doğru. B'ye bakalım. Naftalin ısıtıldığında buhar oluşması kimyasal değişimdir diyor. Ancak hayır. Burada buhar oluşması süblimleşme yani bir hal değişimi olduğu için fiziksel bir değişimdir. Çünkü naftalin direkt katı halden gaz hale geçebilen bir madde. C'ye bakıyoruz. Isıtma işleminde buhar oluşumu fiziksel, soğutma işleminde kristal oluşumu kimyasal demiş. Ancak hayır. Her ikisi de hal değişimi olduğu için fiziksel bir değişimdir. D'ye bakıyoruz. Isıtma ve soğutma işlemleri naftalinin atom türünü değiştirmiştir ifadesi yanlıştır. Burada fiziksel bir değişim meydana geliyor. Yani kimyasal kimliği olarak atomun kimliği değişmediği için atom türü de aynı şekilde değişmemiştir. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.